Arkadaşlar elimde şöyle bir ürün var. Satılık. İlgilenen varsa. Şöyle bir ürün var arkadaşlar elimde satılık.
Ben giremiyorum değil mi daha?
Ya bu Samet alsanıza buraya.
Girebiliyor mu bu ne?
Yok.
Alın ya Samet alabiliyorsak.
Yani patlayabiliriz.
Yok yok bir şey olmaz ya, adam izin verdi bize.
Deneyek ya.
Daha patlatmasın.
Daha artık lobi başladı.
Kolye ayağına dolanmış ya abi, düzeltsene onu.
Lan bunu bu sabah düzelttim.
Samet abi oyunda mısın?
Kolye ayağına dolanıp duruyor bunu.
Aha.
Ya invite tutamıyorum ki.
Onu biraz
Şu an giremeyebilir.
O ekranda olmaz bence. Bir önceki ekranda olacak.
Gelmiş ayağıma yatıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Buna kaç para verirsiniz? Satayım bunu hemen.
Ben 500 lira vereyim direkt.
50 lira veririm.
Cash mi ama?
Ya?
Cash 500 veririm düz.
Kanka 500 liraya satamam ki ben bunu.
750 son.
Bak şu tipe bak.
Oğlum ne kadar güzel bir kedi lan bu. Ne kadar tatlı.
1 BTC,
1 BTC. Timuçin miydi?
Timuçin değil. Timur.
Hadi koşun vuruyoruz.
Abi koşuyoruz.
Nerede bunların spawn yeri gördüm.
Maşallah ya maşallah. Oğlum Samet'i almadınız mı buraya?
Nereden doğuyorlar lan bunlar?
Abi
ha, aşağıdan aşağıdan.
Alınmıyorsa ben yatışa geçeyim ufaktan.
Bir sonraki map'e alınır ya dayım dur.
Bir sonraki map'e alırız.
Silah nasıl çekmiş la bunlar?
Onlar bizi vurmaya çalışıyor.
Aldım.
Bu ne ya? Nereden sıkıyorlar oğlum?
Biri çıktı ikinci katta.
Baba baba Hasan piçine bak koşuyor.
Bir de e-sporcu olacak.
Hadi Nesrin.
Salak yedin ki ayağını.
Koşuyorum.
Oğlum herkes farklı bir yerde mi? Bir çatıda var, diğerleri nerede?
aldık Aldık. Yo aynı yerdeyiz ya.
Baba şu soldaki pembe arabaya odaklanın. Hasan oradan geçiyor, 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 geçiyor.
Aa, arabaya
siktir git şimdi Hasan.
Lan arabayı o kadar seri nasıl patlatabiliyorsunuz?
Allah ben öleceğim.
Eğil eğil eğil. Burada eğil.
Yok.
Sniper mermisi oğlum bu.
Aa, düştüm.
Ya öyle bir şey mi var sniper mermisi oğlum bu diyor.
Mal mısın?
Araba tek mermide patladı.
Kadar mermi.
Ona ben mi kalmıştı?
Bu arada bayağı adam vurdum ya. Çağrı senin kafana attım senin.
Kafana attım kafana. Kafana attım. Oğlum bu kediler büyük kaleciler abi. Böyle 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 inanılmaz refleks. Panter ya. Yemin ediyorum panter. Oğlum hadi bana bir çay koy gel ya. Siker artık yani. <laughs> Korkmaz lan, manyak oynuyor. Böyle böyle süre süre amına kendi kendine götürüyor.
Bir dahaki map'te Samet'i alabiliyoruz mu alamıyoruz mu?
Alırız.
Deneyelim abi. Almayı deneyelim.
Alıyoruz abi.
Yüksek ihtimal patlar abi ama.
Bir şey olmaz, yok yok. Bıçak var bende.
Aa ben kendi sniper'larımı kullanabiliyordum.
Neredeler oğlum bunlar?
Ne taraftalar? Ha, gördüm
Lan düştüm.
Daha bulamadılar daha, koşun.
soldular.
Yağmur ne yapıyorsun lan?
Vurdum İbo'ya bir tane. Aldım birini.
As. Öldüm ha.
İbo ikinci katta.
Hadi İbo geçersin.
Şurada bir kişi var hala.
Bak koşuyor. Aldım İbo'yu da.
Bu ne lan?
Allah'ım.
Oğlum bu çok zor ki.
Aldım İbo'yu da.
Bunun mümkünatı yok. Ben sana söyleyeyim, iki tarafta tamamlayamayacak bunu.
Tamam gördüm bir silah.
Altına.
Ay.
Ah be.
Tamam.
Allah rızası için birisi abonelik hediyesinde demiş. A. Samet Bolat. Arkadaşlar.
Adaşım abi ben edeyim dur.
A. Samet Bolat'a.
Samet abi Ladaş.
Adaşıma ben ederim.
Bu oyun da çok sessiz oldu.
Kedi Nuri'nin. Kedi Nuri'nin. Ben sana söyleyeyim mi? Burayı sikseler kimse tamamlayamayacak burayı. Ben sana öyle söyleyeyim yani.
Ben şimdi tamam, bizde kim var? Ben
Bir kişi
Yok tamamlarız.
bizim takımı yöneteyim.
tamamlasa biter.
Tamamlarız abi.
Tamamlatacağım. İzleyin bizim takım.
Dayı sen ben. Başka kim var?
Ben de var abi sizdenim.
Nesrin var.
Ben de varım.
Bone.
Ben de varım abi.
Bone Hasan bir de galiba.
Tamam.
Yağmur zaten kendi aşağı düşüyor Yağmur.
Aynen.
<clears throat>
Kendi düşüyor aşağıya.
Şimdi bak. Sürekli fake veriyoruz dayı. Bir de beraber yürüyoruz. Bak şimdi. Keklik gibi avlanmayacağız, tamam mı?
Beraber kötü oldu ya.
Gelin. Bak şimdi. Siper ala ala. Öndeki kim?
Benim ben.
Yavaş. Benim arkamdan gelin siyah tişörtün. Bak şimdi.
Ay, arkamdaki beni ittiriyor.
Vur vur, ayakları gözüküyor.
Yeriz burada bak yeriz.
Öldür abi şu salağı öldür.
Gelmiyoruz burada, gelmiyoruz.
Lan yiyoruz yiyoruz.
Yemiyoruz burada. Bas şimdi. Aynı anda. Bas fake ata ata. Tamam burada iyi. Amını sikeceğim niye?
Bu bir.
Çok güzel. Çok güzel çağrı.
Nasıl bir taktikti ya?
Çağrı aşağı atladı.
Zaten yarısı elendi kendi kendine.
Çağrı bak seni öldüreceğim Çağrı. <laughs>
Çağrı. Peek. Shoulder peek var.
Direkt aşağı atlasana, ters psikoloji. Kafayı yesinler.
Shoulder peek var.
Bekle.
Bakmıyorlar. Go. Bakmıyorlar şu an. Go. Lan harbi bak. Bakıyorlar şu an.
Ben buradayım baba. Biri bende kalacak. Yukarıdakiler geçmeye çalışsın bu esnada. Bana bakacaklar zaten mecbur.
Yuvarlanabiliyor mu?
Bizde kimse kalmadı ki.
Var lan, nasıl var?
Geç Hasan geç, korkma amına koyayım.
Lan düştüm düştüm.
Siktir, gözüküyor ölünce. Harbi düşmüş lan.
Düştüm, bug'a girdim.
Kim kaldı?
Amına koyayım. Bunu nasıl geçeyim abi?
Geçersin Bone. Bone geçersin.
Bir bakalım. Yine takımın en çok vuranıyım.
Evcil hayvan sahiplensen kedi mi alırsın köpek mi Çağrı? Valla kuzenimin köpeği vardı bildiğiniz üzere, bıngıldı. O bende kaldı. Uzun bir süre kaldı aslında. Bir aydan fazla kaldı. Bir iki ay kaldı bende. Şimdi de Nuri'nin kedisi bende kalıyor. Bu da bir iki gün daha bende kalır. Sonra Nuri alır zaten, özlemiştir. Şöyle beklentiler biraz farklı. Mesela köpek daha sana muhtaç gibi. Mesela kedi öyle değil gibi geldi bana. Yemek yerken falan ben mesela böyle şey yapıyorum. Kediye sahip çıkayım falan yapıyorum da hiç gerek bile yok. Kedi kendi kendine takılıyor zaten. Köpek öyle değil. Seninle beraber yaşamak istiyor.
Ben en önden gidebilir miyim?
Tabii.
Ama ikisi de candır yani, anladın mı? Öyle söyleyeyim sana.
Bana silah kalmadı.
Bir Timur çok sevdiriyor kendini mesela. Bazı kediler var mı suratına bakmıyormuş abi.
Normalde
Gitti mi Dilos?
Evet gittim.
Ya Nuri!
Vur onu.
İttirdi bir amına koyayım.
Bilerek yap. Allah bilerek yapmadım ya.
<laughs> Bekleyin çıksın, çıkacak o, mecbur çıkacak. Hiç boşa mermi harcamayın.
Duvardan yiyorum he.
He yiyorsun al o zaman. Yiyorsan vururuz.
Nuri oyala oyala. Az kaldı.
Yiyorum yiyorum duvardan yiyorum.
Şarjör değişimi. Herkes bir şarjör değiştirsin.
Biraz daha oyala, az kaldı.
Şarjör değiştirsin herkes. R.
Yiyemiyorum abi. Yandan yayını izliyorum.
Ha öyle mi?
<laughs> Nuri sen Hasan gibi salak mı zannediyorsun?
<laughs> Döndü durdu yine Hasan'a sapladı amına koyayım.
Bilmedi ki bak 20 dakikadır oynamıyorum ama hala sinirim
İbo ne yapayım İbo?
Az kaldı, az kaldı, oyala.
geçmedi.
Ya İbo biliyorum senin nerede olduğunu.
Siktir bok biliyorsun.
Hepinizi izleyerek izledim zaten ben direkt silah aldım.
Konuşmayı bile bilmiyor amına kodum.
Abi bekleyeceğiz mi böyle? Bak bak göster bak kendi gösterdi bak.
18 dakikamız var abi. İstediği gibi yapar adam.
Amına koyayım. Bana bakıyormuş ya zaten abi.
Bak bak bak.
Tamam ben atarım kendimi atarım atarım atarım.
Adam attı ya lan kendini.
İbo'ya bir kafa çaktım var ya.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi?
Hayatımda
Bu acayip sormuş. J ile. Bunun ilk oynadığımız
acayip.
Ya bu acayip zormuş ya canım. VBX 5 kişiye acayip bir şekilde abonelik göndermiş. Çok teşekkür ederim. Hasan İmoj 12. aylık demiş. Kanlı pamuk istiyoruz demiş. Abi ayarlarız. Anlaki YG Prime'le gelmiş. Exiles TR1'le gelmiş. Picterius 5. aylık demiş. Fentoskan 4. aylık demiş. Wagner is here X large abonelik göndermiş. Lalibertas Asamet'e göndermiş. Crime Official The Elites'e göndermiş. Emre KK 2516 10. ayını kutlamış. Mesela yani neler neler yani bu şekilde. Çok teşekkür ediyorum.
Hadi aldık bitti.
He aldınız.
Tepelerde atılacak şeyler var. Biz de Bitcoin'in ortağım. En siktiri boktan zaman. Biz coin'e girdikten sonra
Sorma ya kanka, biz niye girdiğimiz her iş böyle oluyor amına koyayım ya.
bak biz girdikten sonra bu Bitcoin denen
Gün yüzü görmedi.
harbi gün yüzü görmedi ya. Bizden önce kimler kimler neler neler zengin oldular. Ananı sikim o ne?
Oğlum roket atıyorum lan.
O neydi lan?
Havai fişek atıyorum.
E oğlum siz de sıkabiliyormuş.
İbo sen onu nereden buldun İbo?
Envanterden çıktı.
<laughs>
Ben koşuyorum. Aha!
Bırak onu İbo onu bırak.
Öldüm.
Baba böyle bir şey mi var? Roketle...
Adam <laughs> sen de. Bekle o zaman şimdi İbo bak şimdi.
Neredesiniz lan?
Çağrı abi attın.
Az siktir be.
Oy.
Bize de gelse ya o silahlardan.
Aa.
Bitmedi.
Oğlum iki kişi koruyacak, sıkacak, diğerleri geçmeye çalışacak işte ya.
Tamam. Ben şimdi çözdüm hocam olayı.
Dur şimdi o silahı bir de bize versene koşucuda bir turda.
Görmedim görmedim. Onu görsem. Ya biz coin sektörüne girdikten sonra baba
Battı kanka, sektör bitti.
coin bir daha ATH'ını yapamadı yani. En basit öyle söyleyeyim sana. Hani bizden önce fi bir dönemde ATH yapmış yani en yüksek noktaya gelmiş. Bir daha ATH MATH yapamadı yani coin öyle söyleyeyim.
Şu paralara bak be.
Ben inanmıyorum. Son boğayı gördük.
İndirim var, indirim markette şu an.
Coin. Biz en pahalı coinleri aldık yani öyle söyleyeyim sana.
Pişmanlık. Ben sana kupon atayım onları oyna abi sikelim açlar.
Ortağım 80 centten Dogecoin almıştı mesela 85 centten. Hani en pahalı sana yani Elon Musk görse gurur duyar ama der ki helal olsun lan der.
<laughs>
Bayram indirimi var şu an markette. Parası olana tabii, içeride olana yok.
Bende böyle bir şey var.
Nereden aldın Yağmur onu?
Envanterimde var.
Aynen tüplere sık. Bak orada tüpler var. Patlat onları.
Ya onları kullanmayın kullanmayın. Alo.
Vurdular beni. Alabiliyor musunuz üstümden?
Öldürdü beni be.
Aşağı düştün.
Bir de çıkmayı düşünüyorsunuz mu oradan?
Ya sana ne yarrak.
Sana ne lan yavşak.
Sen çıkacaksın ama oradan.
Aferin, böyle olun. Hasan'a böyle davranın.
Ya bize bu bıçağı niye veriyor ki? Bu ne işe yarıyor şimdi bu bıçak?
Yok,
Hepsi bana sıkıyor. Geçin geçin.
Al.
Duramadı Kamil.
Verdim cevabını direkt ben.
Bir ben mi kaldım? Yok.
Şimdi tek işte şimdi bir sen kaldın bu.
Oğlum diğer sipere geçene
Oğlum, bu oyun böyle olmaz.
Bu oyunu bak şöyle söyleyeyim sana.
kadar.
Bu oyunla o run'ı yapabilecek olan adam varsa ben arabamı verir, arabamın anahtarını teslim ederim, öyle söyleyeyim sana.
Vurmuşum.
Ben yapardım onu.
Ben bir kişi vurdum, o bir kişi de zaten tam 5 kişi değerinde benim için. Hatta niye o kadar da olsun ki? Vurmasam daha iyi, kendi düşer zaten.
Bu çete bu kılıcı nasıl atıyorsunuz lan siz?
Kılıç değil de.
Ne o?
Ne kılıç lan?
Direkt ağzımıza veriyor.
Kılıç ne?
Bende onun daha fenası var. Bütün chat okunamaz hale getiriyor.
Şey mi diyorsun, uzayını mı diyorsun?
Aynen.
Lan dur BTC 25 yalan info verme oğlum. Banlıyorum seni amına koyayım.
Adam malda.
Çağrı benim DC bana ne oldu?
adamı korkutmayın.
Kalksın artık Allah aşkına, yemin ederim kim vurduya gittik ya demiş. Sezai KKT 5 TL göndermiş. He. Bunu silahlarım gitmiş üstüne. O roket atarı nereden buldun amına kodum?
Ortam arkadan gitsene.
Ay anasını satayım ya.
Yavşak, onu kullanma dedin ya bize.
Ne diyor ha amcık?
Bak şerefsize bak.
Al ben de kullanıyorum amına koyayım. Seni
Gel lan Gops, gel Gops. İkisini de ben aldım.
Aa biz doğmuyoruz bir de. Yarra yedik. Oğuz bir sen kaldın herhalde.
Ne oldu?
Bitti bu oyun o zaman. Bir kişi kaldıysa.
Aa winledik.
Bitti galiba aynen.
Hayallerim gerçek oldu. Envanteri bana verdi.
Allah piçe bak. Bize kullandırtmadın. Kendin kullandın.
Yok salak bu çocuk ya.
Al bakalım.
Salak bu çocuk.
Mert salak bence.
Ama bak ben normal size karşı değil. Ben bir kişiye yüzünden oldu.
Geçebilen varsa arabayı veririm dedim. Kendim geçtim. Hak ediyorum demek ki arabamı. Gideyim de bir tur atayım ama <laughs> bırakayım biraz bekleyin. <laughs> Ha Samet'i alsanıza buraya. Alabiliyor musun Boneciğim Samet'i?
Invite dedim abi ama patlama imkanınız çok yüksek.
Olsun.
Dur bakayım.
İhtimalimiz. Okey deneyelim.
Bu lobi Samet'e feda olsun.
Social. Gelmemişim.
Sametsiz olmaz be.
Şimdi Samet abi adına biri girecek.
Oğlum hacker olan arkadaş zaten müsaade etti. Müsaade etmese bizi oynayabilir miyiz böyle bir oyunu? Oynayamayız. Bilgisi getirsek o zaman oynatamaz bize bu oyunu.
Kabul etti.
O hacker, yetenekli olan hacker arkadaşımız bize bunu dedi ki oynayın.
Samet abi invite'leyebilir misiniz? Invite'leyebilir misiniz?
Atıyorum ben.
O istemese biz hiçbir sikim oynayamayız burada. Atsana Samet'e, ben şey yaptım.
Kabul edeyim
Abi kabul ettiğini söyle. Samet abi.
Kabul edeyim mi ne? Ne demek ya?
Ettim ha.
Kabul etmiyorsa. Tamam.
Abi ekranı kapatmakla açmakla gerçekten alakası yok. Zaten Hacker dedi ki zaten.
olmuyor. Heh, geldi.
Hacker dedi ki yani bunlar zaten oyuna girince birbirlerine sövüyorlar. Zaten daha büyük zarar veriyor bizi oyuna sokarak aslında. Anladın mı? Bak Hasan'ın burada yani Şamaroğlu'na döndü Hasan mesela.
Evet.
Aa.
Beni attı orospunun oğlu.
Love gitti. Beni attı. Beni attı.
Beni de attı.
<laughs>
Cesaretin var mı aşka?
Aynen, Mert bir şarkı söyle de
Diyor kalbim bir başka.
Demin almadık ya bak, orospu çocuğu pusuda beklemiş. Demin yapamadı ya, kudurmuş amına soktum onu oğlum.
Amına koydumun oğlu. Niye attın lan, senin hakkında o kadar ileri geri düzgün konuşuyordun.
Yeterince zevkimizi aldık ya, kudursun piç kurusu. Cesaretin var mı aşka?
Kudur amına soktuğum bak, yapamayınca yapamıyorsun. Hani hacker ananı sikeceğim şimdi vallahi bak, kalkıp gideceğim bıçaklayacağım orospu.
Ne oldu oğlum? 2 map oynadık, 3 map oynadık, bizi düşüremedin. Hayır 2-3 map düşüremedin bizi. Keyfimizi aldık.
Oyun esnasında falan
Yok, ortağım,
Zaten biz de çıkıyorduk zaten.
İndirdiği program yapamıyor işte.
Baba zaten biz çıkıyorduk ki sen iyi, daha kolay hızlı bir alt F4 attırmış oldun bize. Şerefsiz.
Oh, biz zevkimizi aldık.
Oo keyiflendim be.